Peki Honaz'a dönecek olursak başkanım, tabii Honaz'da da çalışmalar devam ediyor. Biliyoruz projeler de var Honaz'la ilgili olarak. Çarşı meydanında da düzenlemeler devam ediyor.
Evet.
Dilerseniz çarşı meydanıyla başlayalım. Honaz'da ne gibi?
Honaz'la ilgili neler yaptık, neler yapacağımızı mı anlatalım?
Çünkü diğer her iki taraftan da giriş var biliyorsunuz Honaz'ı.
Evet. Evet.
Hem diğer eski yoldan gitmeyi isteyen vatandaşlar hem de normal güzergahtan gittiği yerde.
Honaz'ımızın dört, dört tane girişi var. Kocabaş e, mahallemizden bir girişimiz var.
Tabii o arka taraftan da var.
Gürlek mahallemizden girişimiz var. Pınarkent'ten girişimiz var.
Çünkü ben iki girişten girdiğimi düşünürsem, <laughs> iki taraftan girdiğimi düşünürsem hemen girişte yenilikler göze çarpıyor, fark ediliyor.
Pamukkale Üniversitesi yani Kayhan bölgesinden bir girişimiz var. Evet.
Yani neler yapıldı sizden alalım isterseniz.
E, Valla şöyle, Honaz'ımızda e, biz altyapı ile ilgili çalışmalarımızı tamamlıyoruz. E, ben buradan yine e, elektrik kurumuyla ilgili de çok, onlara da çok teşekkür ediyorum. Yani onlar da büyük yatırım yapıyor. Biz içme suyu hatlarını yeniliyoruz, kanalizasyon hatlarını yeniliyoruz, yağmur suyu şebekesi döşüyoruz. Elektriği yer altına alıyoruz, e, telefon hatlarını yer altına alıyoruz. E, bir şehirde Denizli il merkezinde ne varsa Honaz'da bunu yapıyoruz. Ve üzerinde işte kaldırım çalışmalarımız ve sıcak asfalt. Yani bir insanın günlük yaşamını kolaylaştırabilecek modern bir kenti oluşturmaya çalışıyoruz. Modern bir şehir oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu arada da tabii ki hemşerilerime buradan teşekkür ediyorum. Bize gerçekten büyük destek oluyorlar. Bu doğrultuda ilçemizin tabii ki belirli bir bölümünü, çok büyük bir bölümünü tamamladık ama tabii hizmet bekleyen daha mahallelerimiz var. E, bu arada da çarşı projemizde e, bu mahallelerimize ulaşmaya çalışacağız. İşte Haydar Mahallesi ve Yeni Mahalle, iki mahallemize çok fazla hizmet götüremedik. Ama çarşı projemizde bu da olacak. E, Allah'ın izniyle de inşallah çarşıda bir meydan oluşturuyoruz. Bir ilçenin bir meydanı olsun diyoruz. Etkinliklerimizi orada yapalım. Yani sosyal etkinliklerimizi. Çok fazla etkinlik olsun. Yılda bir defa değil. İşte kültürel etkinlikler vesaireler artsın artık, ilçe belediyeleri bunlara biraz daha fazla önem verecek büyükşehirle beraber. E, biz de e, şöyle söyleyeyim. E, bir arz talep var artık. Yani bir bölgeyi yaptığınız zaman diğer taraftaki ya bizim mahallemize, bizim sokağımıza niye gelmiyorsun, niye girmiyorsun diyen insanlar var. E bir de şöyle ya bu yapılıyor nasıl olsa bunu bu başkan yapar diyor insanlar. E bizim de yapmamız lazım. Zaten görevimiz bizim bu. Biz bu hizmetleri yapacağız diye buraya geldik. Oturmak için gelmedik. Ben hep söylüyorum. Yani eğer biz oturacaksak Allah bize o koltuğu tekrar nasip etmesin yani aday olacak olursak da.
Evet.
Adaletsizlik yapacaksak da nasip etmesin. Ben bu kadar açık konuşuyorum. Biz bu millete hizmet, hizmet etmek için geldik. E Başbakanımız da hep söylüyor. Biz bu milletin hizmetkarıyız diyor. E biz de tabii ki bulunduğumuz bölgede yaşayan insanların hizmetkarıyız. Çalışacağız. Gönül işi bu Bahadır Bey. Yani biz belediye başkanlığının böyle hani ne getirisine ne götürsüne bir şeyine bak.
Evet.
Bu gönül işi. Bu millete hizmet etmek için Cenab-ı Allah bize orada bir fırsat vermiş. Bunu da bu millete hizmet ederek Ödüyoruz. İnşallah bunların da dualarını alıyoruzdur. Yani başka bir beklentimiz yok. Ki ben her zaman söylüyorum, iddia ediyorum. Honaz ilçesi Denizli'nin en güzel ilçelerinden bir tanesi.
Evet. Ee, peki altyapı, üst yapı çalışmaları tamamıyla bitti mi yoksa eksik noktalar var mı?
Çalışmalarımız devam ediyor. Yani e, insanın yaşadığı yerde hizmetin bitmesi söz konusu değil. Bitmez, mümkün değil.
Zaten biri bitiyor, biri başlıyor.
Bir taraftan yapıyorsunuz, ondan sonra bir taraftan eskiyor. Ama önemli olan o hizmetin kalitesini artırabilmek, o bölgelerin her alana ulaşabilmek.
Evet.
Yani bunları söylemeye çalışıyorum hep. İnşallah hizmetler devam edecek.
Tabii sadece altyapı, üst yapı ya da çevre düzenlemesi değil, e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun da bir hizmet binası da gelecek herhalde Honaz'a.
Evet, evet.
Değil mi başkanım?
Ben şöyle söyleyeyim, Sosyal Güvenlik Kurumu Emeklilik İşleri Genel Müdürümüz de akşam Honaz ilçemizi ziyaret etti.
Bununla ilgili çalışmalar da var.
Buradan kendisine teşekkür ediyorum Denizli'deki bir konferanstan sonra.
Evet.
Çok güzel bir altı yüz metrekareye yakın iki katlı bir yeri hazırladık. İnşallah otuz güne kadar bu bölgede bu hemşerilerimize hizmet etmeye başlayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu Honaz İlçe Müdürlüğümüz açıldı. Her şey bitti. İşte atamalar yapılacak önümüzdeki günlerde. E, Şunu ifade etmek istiyorum. E, Bölgede otuz beş bin çalışan var. otuz beş bin çalışanın bütün işlemleri artık Honaz'da olacak. Yani Honaz'ımıza çok büyük, Honaz'da yaşayan, Honaz bölgesinde yaşayan insanlara da çok büyük yardımı, yani çok büyük katkısı olacak. Hemen gözünün önünde en yakın bölgesinde hizmet alacak. Ben buradan hemşehrilerime bir, bir, bir şey daha ifade edeyim. Onu daha bilmiyorlar.
Tabii ki.
E, Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün de Honaz İlçe Müdürlüğü de inşallah Honaz'da kurulacak. Ayrıca Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün. E, yani bölgemize hizmetleri inşallah getirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Süper. O da güzel bir proje. Tabii Honaz'ın aslında bir de tarım potansiyeli var. Bunları da değineceğiz. Kısa bir reklam aramızın ardından e, Honaz'da zenginlikler bitmekle bilmiyor. Tabii Honaz'ınki
Honaz'ı, Honaz'ı saatlerce anlatsak bitiremeyiz. Ben buradan yine söylüyorum. Hemşehrilerimizi Honaz'a davet ediyorum. Gelsinler görsünler. Honaz yaşanılabilecek bir yer şehir.
özellikle ya, yazın gelip görsünler. O havayı, temiz havayı bir görsünler.
Evet, evet.
Ve sevgili izleyenler, programımız kısa bir aranın ardından yeniden devam edecek.